Arkadaşlarım, bir diğer önemli husus ödeme plan tanımlarıdır. Ödeme planı tanımlarından hareketle bir ödeme planı tanımlayalım. Ödeme planı, buna ödeme planı 1 diyelim. Bir peşin, 2 taksit olsun. Ödemeyi bu şekilde gerçekleştireceğiz. Oran %20 peşinat olsun. Aralık 1 olsun. Ay olsun. Bunun anlamı şu, ayda bir ödeme. Şayet bunu 2 yaptığımız takdirde ayda 2 ödeme şeklinde anlaşılacaktır. Arkadaşlarım, hemen 1 diyorum. %40 olsun. İkinci %40 olsun. Bunun anlamı şu, %45'in birinci taksit, %25'in birinci taksit %40, ikinci taksit %40. F2 ile kaydet. Kaydetmek istiyor musun? Ve ödeme planı tanımlandı. Arkadaşlarım, şimdi bakın bir daha geldik. İlk ödeme planı karşımıza çıktı. Yeni bir ödeme planı yapmak istersek buna 2 diyelim. Bu da tekrar böyle olsun. Şuna 3 diyelim. Bu da 15 olsun. Dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlarım, %20, 60, 100, 115 oldu. Şimdi kaydetmeye çalışıyorum. Bakın oranlar %100 değil. O zaman ne yapalım arkadaşlarım? Şunu %25 yapalım. Yani durum şöyle olacak bu durumda. Efendim silelim. 25. %20 peşin verdik. Birinci taksit %40, ikinci taksit %25, üçüncü taksit %15. F2 ile kaydettik. Kayıt tamamlandı. Çıkış yaptık. Ödeme planı tanımlarına geldik. İki tane ödeme planı şu anda karşımızdadır.